Tamamdır. Kaydı da açtık. Evet, ülkemizde batıdan doğuya doğru gittikçe ortalama yükselti artar. Her iki yüz metrede bir derece sıcaklık azalıyordu. Evet, her iki yüz metre yükseldikçe sıcaklık bir derece azalıyor. Ki batıdan doğuya doğru gittikçe de yükseltinin arttığını biliyoruz. En yüksek bölgemiz Doğu Anadolu bölgesiydi. Dersimizi anlatırken de size küçük bir şey söylemiştim. Türkiye'nin en yüksek yeri derse Ağrı Dağı'ydı. Bölüm olarak Yukarı Murat Van bölümüydü. Ama Türkiye'nin en yüksek platosu derse Erzurum Kars platosuydu. Bu ikisini birbirinden ayırt edecektik muhakkak ki. Türkiye'nin en yüksek yeri derse Ağrı Dağı'ydı. Ağrı Dağı Iğdır'da bulunuyordu. Bunu da unutmayalım. Bölüm olarak Yukarı Murat Van bölümüydü. Bulunduğu bölüm. Ama Türkiye'nin en yüksek platosu derse Erzurum Kars platosuydu. Doğu Anadolu'nun ayrı bir bölümüydü Erzurum Kars platosu. Yerden yükseldikçe, her iki yüz metre yükseldikçe sıcaklıklar bir derece azaldığına göre ülkemizde batıdan doğuya doğru gittikçe de sıcaklıklar azalır. Evet, tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi uzar. Tarım ürünü çeşitliliği yine azalır. Akarsuların akış hızları ve enerji potansiyelleri artar. Buradaki enerji potansiyeli kelimemiz hidroelektrik potansiyelden bahsediyoruz. Türkiye'de en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu'dur. Ama kurulu güç bakımından şu anda en çok elektrik üreten Atatürk Barajı'ydı. Güneydoğu Anadolu bölgesindeydi Atatürk Barajı. Şimdi aşağıya geçiyoruz. Ülkemizde dördüncü özelliğimiz karstik araziler yaygın olarak görülüyordu. En fazla Akdeniz'de ve İç Anadolu'da. Pardon. Ekranda bir atma söz konusu. Şu anda görüyor muyuz herkes ekranı?
Evet.
Tamam.
Evet.
Karstik araziler en fazla Akdeniz'de dedik ve İç Anadolu'da. Size iki tane yer söyleyeceğim arkadaşlar. Bu da yine ister not edin ister aklınızda bulunsun. Sorularda hep karşımıza çıkar. Tokat Zile, Sivas Zara. Bu iki yerde karstik arazi vardır. Tokat Zile, Sivas Zara. Hatta bu bahsettiğim yerler içerisinde Tokat Zile'de Türkiye'nin en büyük mağaralarından biri bulunur. Ballıca Mağarası. Hala sonu bulunamadı.
Evet, Ballıca Mağarası'nın hala sonu bulunamadı. Ki Muğla'da da karstik arazi yoğun olarak görülüyor. İçtiğimiz sudaki kireç oranının fazla olması da bunu doğruluyor zaten. Belki birçoğunuz da e, Kavaklıdere'deki Yerküpe Mağarası'na gitmiş olabilir. Orada da yine karstik oluşumlar söz konusu. Sarkık, e, dikit ve sütun. Gittiyseniz eğer Yerküpe Mağarası'nda gezmişsinizdir diye düşünüyorum. Var mı aramızda giden Yerküpe Mağarası'na?
Hı hı.
Yok mu? Kimse gitmedi mi? Anladım. Evet, Yerküpe Kavaklıdere Menteşe kasabasında arkadaşlar ya da Menteşe, Menteşe Mahallesi de diyebiliriz oraya. Ee, oraya giderseniz güzel bir piknik alanında var. Buz gibi de suyu akıyor hemen üstünde. Aynı zamanda yağlı güreşleriyle de meşhur o bölge. Volkanik araziler en yaygın olduğu iki tane bölgemiz var. Doğu Anadolu ve İç Anadolu arkadaşlar. Doğu Anadolu'da toplamda beş tane volkanik dağ var. İç Anadolu'da yine toplamda beş tane volkanik dağ var. Bunların isimlerini daha sonra birazdan zaten bahsedeceğiz. Altıncı özelliğimiz yer şekilleri çeşitliliği fazladır. Ki en önemli soru tarzlarından biri budur. Kısa mesafede iklim, bitki örtüsü, toprak türü, tarım ürünü, nüfus dağılışı ve ekonomik etkinlikler farklılaşır. Sorularda hep bunu sorar. Kısa mesafede kelimesini gördüğümüz anda bilin ki bu özel konum yani yer şekilleriyle alakalıdır. Sorularda dikkat edelim bu ifadeye. Yine bir soruda aynı anda kısa mesafede kelimeleri geçtiği zaman yine yer şekilleriyle alakalıydı. Özellikle dört mevsim kelimesi ya da dört mevsim özelliği soruluyordu. Bir yılda dört mevsim yaşanması matematik konum, aynı anda dört mevsim yaşanması ise özel konum yani yer şekilleriyle ilgiliydi. Biz yedinci özellik olarak genç oluşumlu bir ülkeydik. Batı Anadolu, Kuzey Anadolu ve Doğu Anadolu aktif fay kuşakları bulunur. Ki bu Doğu Anadolu fay kuşağı Güney Anadolu fay hattı diye de geçer. Deprem riski fazla olan bir ülkeydik. Bunu üçüncü ve dördüncü jeolojik zamandaki oluşuma bağlıyorduk. Biraz önce de söylemiştik bunu. Türkiye jeolojik zamanların hepsinden etkilenmiş. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü zaman. Bunlar hangi ekonomik faaliyeti olumlu etkilemiş? Madenciliği. Türkiye'de maden çeşitliliği fazladır. Bunun sebebi nedir diye soruyorlar soruda. Bir, tüm jeolojik zamanlardan etkilenmek. İki, ne diyeceğiz arkadaşlar? Volkanik faaliyetlerin fazla olması diyeceğiz. Tekrar söylüyorum. Türkiye'de madencilik fazladır. Bunun sebebi nedir diye sorarsa. Bir, tüm jeolojik zamanlardan etkilenmek. İki, volkanik faaliyetlerin fazla olması diyeceğiz. Demir gibi, yine aynı şekilde linyit gibi madenlerin oluşabilmesi için volkanizmaya ihtiyaç vardır. Ki ülkemizde de volkanik faaliyetler geçmişte fazla görülmüştür.
Peki yine size küçücük bir soru yönelteyim. Belki genel kültür olarak biliyorsunuzdur. Ülkemizde en son püsküren volkan hangisidir? Ülkemizde en son püsküren volkan. Sallamak serbest, sallayabilirsiniz arkadaşlar. Cevap bekliyorum.
Ağrı Dağı.
Ağrı Dağı geldi arkadaşımızdan. Yanlış cevap.
Erciyes miydi?
Erciyes geldi. Yanlış cevap.
Karacadağ.
Karacadağ geldi. Yanlış cevap. Var mı başka fikir beyan etmek isteyen?
Tendürek.
Tendürek geldi. Doğru cevap. Tendürek Dağı bin sekiz yüz elli beş yılında en son püskürmüştür. Günümüze en yakın püsküren volkandır arkadaşlar. Bu bile soru olarak gelebilir. Tendürek Dağı günümüze en yakın püsküren volkandır. Bundan dolayı en günümüze en yakın püskürdüğü için o bölge daha böyle oluşum olarak diğerlerine göre farklı oluşumlar söz konusudur. Yani peri bacası olsun, krater olsun, kaldera gibi volkanik faaliyetler, volkanik oluşumlar orada daha tamamlanmamıştır. Önümüzdeki süreçte tamamlanabilir oradaki volkanik oluşumlar. Böylelikle Türkiye'deki yeryüzü şekillerinin genel hatlarıyla özelliklerini görmüş olduk. Burada bahsi geçmemiş ama ben size tekrar etmek için söyleyeceğim. Bizim renklendirme yöntemi dediğimiz kullandığımız bir yöntem vardı. Yeryüzü şekillerini haritaya aktarırken ki dersimizde de bunu yazmıştık arkadaşlar. Renklendirme yönteminde sıfır beş yüz metre arası hangi renkte gösteriliyordu yer şekilleri?
Yeşil.
Yeşil.
Yeşille gösteriliyordu. beş yüz bin metre arası hangi renkte gösteriliyordu?
Sarı.
Sarı. bin bin beş yüz arası turuncuydu değil mi? bin bin beş yüz arası. bin beş yüz iki bin metre arası açık
Açık
Kahverengi.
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 iki bin metreden yüksek yerler ise koyu kahverengiyle gösteriliyordu.
Koyu kahverengi.
Bir de beyaz renk vardı kullanılan. O neyi ifade ediyordu?
Buzullar.
Kalıcı karlar.
Buzullar, kalıcı karı ifade ediyordu.
Kalıcı
Peki mavi ve tonları neyi ifade ediyordu? Mavi ve tonları
Deniz.
Deniz derinliği.
denizin derinliğini.
Derinlik.
Açık mavi olunca derinlik az oluyordu. Koyu mavi olunca derinlik fazla oluyordu. Bir sınıfta da harita üzerinden de göstermiştik. Yeşil renk en fazla hangi bölgede kullanmıştık yeşili?
Marmara'ya.
Marmara.
Marmara Güneydoğu Anadolu.
Marmara'da. Evet, şıklar arasında Marmara yoksa arkadaşımızın dediği gibi Güneydoğu Anadolu'ydu. Kahverengiyi en çok nerede kullanıyorduk?
Doğu Anadolu.
Doğu Anadolu.
Doğu Anadolu. Sarıyı en çok nerede kullanıyorduk?
Anadolu.
Anadolu.
Akdeniz.
Evet, İç Anadolu'da kullanıyorduk. Sarı rengi en fazla.
Evet, iç kuvvetlerimize geçiyoruz. Bizim ilk iç kuvvetimiz orojenez olacak arkadaşlar. Orojenez. Türkçe meali dağ oluşumuydu. Evet, Türkiye'nin ilk önce orojenez diyeceğiz. Burada bizim öğreneceğimiz iki tane farklı dağ oluşumu var. Kırıklı dağlar, kıvrımlı dağlar.
Ve dağlar.
Evet. Bir de volkanik dağlar var ama o ayrı bir iç kuvvet. Volkanizma diye ayrı bir iç kuvvet altında göreceğiz onu. Şimdi bakalım. İndiriyorum şimdi haritayı. İlk önce kıvrımlı dağlarla başlıyoruz. Kıvrımlı dağda yükselen kısma ne deniyormuş?
Antiklinal.
Antiklinal. Alçalan kısma ne deniyormuş? Senklinal. İki tane dağ sırası var Türkiye'de kıvrımlı olan. Kuzey Anadolu Dağları ve Toroslar. Ki dilsiz haritada bunları yazmıştık biz tek tek. Dilsiz çalışması yapmıştık.
Evet.
Tek tek bunları yazmıştık. Birazdan bu dağların neler olduğunu tekrar hatırlayacağız. Kırık dağlar. Yükselen kısma ne diyormuşuz?
Horse.
Horse. Ho.
Alçalan kısma ne diyormuşuz? Graben.
Greben.
Evet. Şöyle bir kodlama vardı. Horse İngilizce'de at demekti. At daha yüksekte olur bindiğiniz. Grabenler garibanlardı. Daha çok ezilenlerdi. Daha alçakta oluyordu. Gariban, greben, horse, at demiştik. At daha yüksekte, garibanlar daha alçakta olur. Ki Kırıklı dağlar en fazla hangi bölgemizdeydi? Ege'deydi değil mi arkadaşlar? Kırıklı dağlar. En fazla Ege bölgesindeydi. Kaz Dağı, Madra, Yunt, Bozdağlar, Aydın Dağları ve Menteşe Dağları'ydı bunlar. Bir tane de nerede vardı? Hatay'da vardı. Nurdağ, diğer adıyla Amanos Dağları. Aynı zamanda Gavur Dağı da diye de isimlendiriliyordu. Her gelen isim koymuş bu dağda. Bu kırıklı dağları şöyle kodlamıştık biz. İki ayrı kodlama vardı. Birincisi kazma yutmuş boz ayım. Bu kodlamayı hatırladık mı? Derste de bahsetmiştik.
Hı hı. Kazma yutmuş bozayı meledi.
Ayım. Evet. İkinci kodlamamız ise kim ya bu Aydın'ın manitasıydı. Manitaya da Nur demiştik. Bunu hatırladık mı?
Evet. Aa, bunu hatırlamadım.
Evet. Kim ya bu Aydın'ın manitası? Manitanın adı da Nur'du. Nur da Hatay'da, Akdeniz'de. Diğerlerinin hepsi ise Ege bölgesinde bulunuyordu arkadaşlar.
Şimdi bakalım diğer slaytımıza.
Kim bu Aydın'ın manitası mı?
Evet. Kim ya bu? Aydın'ın manitası. K. Kaz, M. Madra, Y. Yunt, B. Boz, Aydın Dağları zaten Aydın. M de Menteşe oluyordu. Manitasının adı da Nur'du. Bunlar kırıklı dağlardı. Bir de bunların arasında grabenler yani ovalar vardı arkadaşlar. Edremit, Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes de grabenler yani ovalardı. Hatay'daki Nur Dağı'nın grabeni ise Amik Ovası'ydı. Amik Ovası'ydı. Evet, buraya kadar var mı sormak istediğiniz herhangi bir şey?
Yok.
Yok. Güzel.
Yok.
İkinci volkanik dağlar dedik. Volkanizma adıyla da geçiyordu bu. Burada dikkat ettiğimiz zaman yerin neresinden alıyormuş arkadaşlar gücünü volkanizma?
Anladım.
Mağmadan alıyormuş değil mi? Volkanizmanın yani lavların çıkış gösterdiği ağız kısmına ne deniyormuş? Krater.
Krater.
Daha büyük bir ağız olunca kaldera oluyordu. Krater Gölü deyince Isparta'daydı, Gölcük'tü arkadaşlar. Kaldera Gölü deyince Bitlis'teydi, Nemrut Kalderası. Krater deyince Isparta Gölcük, kaldera deyince Nemrut Gölü Bitlis'te. Sıvı ve akışkan yapıya sahip olan akıntıya ise lav adı veriliyor. Dünyada baktığımız zaman Pasifik Ateş Çemberi olarak da bilinen yerler aktif volkanların daha çok olduğu yerlerdi. Ama Türkiye'de şu anda aktif volkan var mıydı?
Yok.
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 Sönmüş volkanlar var. Bir parantez açmak istiyorum. Marmaris'te Bozburun açıklarında Külür volkanı şu anda aktif haldedir. Ama literatüre girmemiştir arkadaşlar. Literatüre girdiği anda Türkiye'de aktif volkan vardır diyeceğiz. Araştırmalar devam ediyor. Tekrar söylüyorum, Marmaris'te Bozburun açıklarında Külür volkanı literatüre geçmedi. Geçtiği anda Türkiye'de aktif volkan vardır diyeceğiz. Bakalım volkanlar nerelerde varmış? Ege bölgesinde Kula. Hangi şehrimizdeydi bu?
Manisa.
Manisa'daydı. Hatta dersimizde şöyle demiştik. Peri bacaları sadece Nevşehir'de yoktur. Diğer yerlerde de vardır diye. Hatta biz Kula'ya Kuladokya demiştik değil mi?
Kula.
Evet hocam.
Yine diğer özelliği şuydu Kladokya'nın, en genç volkandı. Tarihimize yakın oluştuğu için, güncel tarihimize yakın oluştuğu için en genç volkandı. Burası tarihi kitaplarda yanık bölge ifadesiyle geçiyor arkadaşlar. Soru şöyle gelir. Araştırmacı gözlem yaptığı yerlerde peri bacaları olduğunu görmüştür. Tarihi kitaplarda burası yanık bölge olarak geçmektedir. Araştırmacı hangi volkanı ya da hangi şehirde bulunur diye sorar. Millet peri bacasını görünce direkt nereye atlar? Nevşehir atlar.
Şehir.
Ama Manisa Kula. Evet, Marmara'da Uludağ volkanı. Uludağ'ın da diğerlerinden ayrılan bir özelliği vardı. Dersimizde de bahsetmiştik. Neydi ayrılan özelliği? Uludağ'ın bir özelliği vardı.
Hocam biz buraları işlemedik, volkanik dağları.
Buralara gelmedik ki hocam.
Aa, o zaman yeni konuya geçmişiz biz. Uludağ,
Volkanizma etkili olması mı hocam?
Uludağ şöyledir diğerlerinden ayrılan özelliği. Tüm volkanlar dışına püskürürken bu içine atmış arkadaşlar. Evet, kırılgan, biraz duygusal bir volkan bu. İçine atmış. Yani iç püskürük volkan. Diğerlerinin hepsi dış püskürük, Uludağ iç püskürük. İç Anadolu'da Erciyes volkanı. Hangi şehrimizdedir Erciyes volkanı?
Kayseri.
Kayseri'dedir. Özellikle kayak turizmi ile ön plandadır. Melendiz ve Hasan, Nevşehir Aksaray arasındadır bu. İkisi Kapadokya'yı oluşturur. Turistik değeri en yüksek olan bu ikisidir. Karacadağ Konya'da, Karadağ Isparta'da bulunur. Bunlar İç Anadolu'dakiler. Hatta bu Karadağ volkanının bulun, pardon Karacadağ volkanının olduğu yerde Konya'da dünyanın nazar boncuğu olan göl vardı. O gölümüzün ismini hatırlayan var mı? Belki daha önceden duymuşsunuzdur.
Meke, Meke Tuzlası mıydı?
Evet, Meke Tuzlası, Meke Gölü dünyanın nazar boncuğudur. İç Anadolu'da Karacadağ üzerinde bulunur arkadaşlar. Dünyanın nazar boncuğudur. Doğu Anadolu. Doğu Anadolu'da bir kişi daha geldi aramıza. Doğu Anadolu'da Ağrı Dağı, Ağrı Dağı Iğdır'daydı. Yaklaşık yüzde altmış beşi Iğdır'da, yüzde otuz beşi Ağrı'da arkadaşlar. Bunu açıklarken de şöyle demiştik. Eskiden Iğdır Ağrı'ya bağlı bir ilçe. Daha sonradan il olduğu için şu anda Ağrı Dağı da Iğdır sınırları içerisinde bulunuyor.
Tendürek, Süphan ve Nemrut dağları da diğer bu bölgede bulunan volkanik dağlara örnek. Burada şunu ekleyeceğiz. Bu notlarımız arasında yok. Lütfen bir yere de siz not edin. Kısırdağ volkanını ekleyeceğiz. O da Doğu Anadolu'da. Kısırdağ. Kısırdağ'ın özelliği Artvin'de bulunuyor. Pardon, Ardahan'la Artvin arasında bulunuyor. Üzerinde bir tane lav set gölü var. Çıldır Gölü. Çıldır Gölü'nü kışın hep haberlerde gö- görüyoruz. Buz tutan göl diye. Üzerine kızakla böyle arabalarla falan şov yapıyorlar ki haberlerde de izlemişsinizdir büyük ihtimal. Evet. Burada yine önemli bir notumuz var arkadaşlar. Akdeniz ve Karadeniz bölgesinde volkanik dağ yok ama volkanik arazi var. Akdeniz'deki volkanik arazi Hatay'da, Hassa'da, Karadeniz'deki volkanik arazi ise Köroğlu Dağları'nın güneyinde. Köroğlu Dağı bir kıvrım dağıdır. Hatay Hassa ise Akdeniz bölgesinde bulunur. Bunlar da volkanik arazi bulunan iki yer. Volkanik dağlarla ilgili olarak, kırıklı ve kıvrımlı dağlarla ilgili olarak daha sonra dilsiz harita üzerinde önümüzdeki derste tekrar ayrı bir slayttan yine hatırlatma yapacağım. Tekrar söylüyorum, yüzde yüz dağlarla ilgili olarak soru gelecek arkadaşlar karşınızda. yüzde yüz dağlarla ilgili olarak karşınıza soru gelecek. Şimdi bu kırıklı bölge bölge olarak bu dağların isimlerini geçiyorum. Çünkü önümüzdeki derste bununla ilgili bir çalışmamız olacak. Dağların isimlerini geçiyorum.
Hocam bu e, volkanik dağlarda iki tane Karaca Dağ var sanırım, değil mi?
Evet, biri Güneydoğu Anadolu bölgesinde Diyarbakır'da bulunuyor. Diğeri İç Anadolu'da bulunuyor.
Hı hı.
Konya'da bulunuyor. E, hatta Güneydoğu Anadolu bölgesindeki Karacadağ'ın özelliği de şudur. Güneydoğu Anadolu'nun en yüksek dağıdır arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu'nun en yüksek dağıdır. Dediğim gibi önümüzdeki hafta dersimizde bununla ilgili olarak bir harita çalışmamız olacak. Orada bunları yine tek tek üzerinde duracağız daha iyi pekişmesi için.
Tamam.
Ee, tekrar söylüyorum arkadaşlar, dağlar soru yüzde yüz karşımıza geliyor. Türkiye haritası üzerinden de geliyor. Direkt bilgi sorusu olarak da gelebiliyor. Dağları pekiştirmek için yine önümüzdeki hafta bir çalışmamız olacak. Şimdi Türkiye'nin platoları. Öncelikli olarak plato nedir? Bununla başlayalım. Akarsular tarafından yarılmış ya da parçalanmış, çevresine göre yüksekte kalan geniş düzlüklere denir.
Evet. Birçok bu tanımı ben yaptıktan sonra öğrencilerimiz şöyle bir soruyla geliyor bize. Ya hocam plato ile ova arasındaki fark nedir? Arkadaşlar plato akarsu aşınım şeklidir. Ova akarsu birikim şeklidir. Fark budur. Evet, tekrar söylüyorum. Plato akarsu aşınım şeklidir. Ova akarsu birikim şeklidir. Fark budur. Bakalım hangi platolarımız varmış ülkemizde? Evet, ilk önce Marmara bölgesindeki platomuzla başlıyoruz. Şimdi mouse'la da gösteriyorum. Çatalca Kocaeli platosu. Bu platonun özelliği şudur arkadaşlar. Ülkemizde en alçakta bulunan platodur. Evet, Marmara bölgesinde bulunan Çatalca Kocaeli platosu ülkemizde en alçakta bulunan platodur. Aynı zamanda sanayi gelişmiş olduğundan dolayı en yoğun nüfuslu platodur dersem de doğru olmuş olur mu?
Evet.
Evet, en yoğun nüfuslu platodur. İstanbul ve Kocaeli gibi iki tane büyük şehri içerisinde barındırıyor. Ki İstanbul zaten on dört milyon sekiz yüz bin nüfusu var. Kocaeli'nin de yaklaşık dört milyona yakın nüfusu var. İkisinin nüfusu neredeyse yirmi milyona yakın arkadaşlar. En yoğun nüfuslu platodur Çatalca Kocaeli platosu. İç Anadolu'da toplam beş tane plato var. İster Hucop, ister Hocup diye kodlayabilirsiniz. Buradaki H, Haymana. Haymana hangi ilimizde bulunuyor? Ankara'da bulunuyor. Şu anda bakın yıldız gibi olan oku da üzerine getirdim. Burası Haymana. Evet. Haymana adını nereden almış? Ertuğrul Gazi'nin anasıdır arkadaşlar. Hayım Ana. Bakın yine güncel bilgi olarak da gelebilir. Tarihi kitaplarda Devlet Ana adıyla geçer Hayım Ana. Osmanlı'nın kuruluşunda da etkili olmuştur. Hayım Ana. Ertuğrul Gazi'nin anasının adıdır. Yani Osman Gazi'nin ninesidir arkadaşlar. Hayım Ana adını oradan alıyor. Uzun Yayla. Bakın yine şurada Uzun Yayla Sivas'ta bulunuyor. Yine oku getirdim buraya. Yine Obruk. Obruk şu aşağıdaki arkadaşlar Obruk. Obruk nerede? Konya'da. Konya'da. Şu arada Cihanbeyli var. Cihanbeyli. Bu da Konya'da. Evet. Tekrar söylüyorum. Şu gösterdiğim Yozgat'ta arkadaşlar. Yozgat'takinin adı neydi? Bozok.
Bolu.
Evet.
Bu Bozok biraz leylek gibi, kartal gibi. Niye benziyor bu? Kuşu andırıyor galiba. Evet. Burası Bozok Platosu. Buranın bir özelliği var. Türkiye'nin ilk milli parkı Bozok Platosu'nda bulunuyor arkadaşlar. Türkiye'nin
Yozgat Çamlığı mı?
Yozgat Çamlığı, evet, bin dokuz yüz elli dört yılında ilan edilmiş. Türkiye'nin Ay. <laughs> Çocuklarımız yanımızda galiba. Evet, Türkiye'nin ilk milli parkıdır arkadaşlar Yozgat Çamlığı. Tekrar söyleyelim. Ankara'da bulunan Haymana Platosu, Konya'da bulunan Obruk ve Cihanbeyli Platosu, Yozgat'ta bulunan Bozok Platosu ve Sivas'ta bulunan Uzunyayla Platoları İç Anadolu'da bulunan platolardır. Güneydoğu Anadolu'da da iki tane plato var. Şanlıurfa ve Gaziantep. Şurası Şanlıurfa, burası Gaziantep platolarıdır. Bunlar İç Anadolu'da bulunan platolardır. Akdeniz'de de iki tane platomuz var.
İki Taşeli.
Şurada ilk kıvrım Teke, ikinci kıvrım Taşeli arkadaşlar. İlk kıvrım Teke, ikinci kıvrım Taşeli. Hatta biz bunu böyle şöyle kodlamıştık. Tek taş. Akdeniz'de tek taş. Tek taşımızı kendimiz yaptık. Evet, tek taş. Teke ve Taşeli. Evlenirken en çok ne lazım olur? Tek taş. Tek taş artık çok taş olmuş, öyle diyorlar ama. Evet, Teke, Taşeli. Bunun diğerlerinden ayrılan bir özelliği var bu iki platonun. Bu iki plato arkadaşlar karstik oluşumlu. Bundan dolayı evet hem ulaşım zor hem de verim düşük.
Ulaşım zor.
Bunların üzerinde tarım yapamıyorum. Tarım yapamadığım için hayvancılık yapıyorum. Yetiştirdiğim bir hayvan vardı burada. Neydi o hayvanların ismi?
Kıl keçisi.
Kıl keçisi yetiştiriciliği yapabiliyorum. Aynı zamanda Akdeniz'de de nüfusu en az olan yerlerdir dersek doğru olur mu Teke ve Taşeli'ye?
Evet.
Evet, aynı zamanda nüfusu da en az olan yerlerdir. Doğu Anadolu'da birbirinin devamı olan iki tane plato var arkadaşlar. Erzurum, Kars ve Ardahan platoları. Bunlar birbirinin devamı. Erzurum, Kars, Ardahan. Burada yaz yağışları fazla olduğu için otun boyu biraz daha büyümüş. Çayır var arkadaşlar burada. Çayır olduğu için de burada hangi hayvancılık daha çok?
Büyük baş.
Büyükbaş.
Büyükbaş hayvancılık fazla. Şöyle bir şey söylesek doğru olur mu? Bir yerdeki yetişen otun boyu, üzerinde yetişen hayvanın da boyunu belirler desek.
Evet.
Doğru olur.
Olur.
İç Anadolu'da küçük ot vardı, bozkır, küçükbaş hayvan. Doğu Anadolu'da büyük ot var, çayır, büyükbaş hayvancılık yapılır. Bu iki platonun da diğerlerinden ayrılan özelliği lav platosudur. Yani volkanik oluşumludur. Bu iki plato arkadaşlar. Bir tane platomuz kaldı. O da Ege bölgesinde, Afyon'da bulunan plato. Bu da Yazılı Kaya, diğer adıyla Bayat platosudur. Yazılı Kaya, diğer adıyla Bayat platosudur. Dikkat ettiyseniz bir bölge hariç tüm bölgelerde platolardan bahsettik. O bölgede Karadeniz bölgesi arkadaşlar. Karadeniz'de bazı sorularda, şurada da işaretli, Ordu'nun Perşembe Yaylası'nı plato olarak alır. Bu yanlış ifadedir. Karadeniz'de plato yoktur. Çünkü geniş düzlükler yoktur. Evet, böylelikle platoları da tamamlamış olduk arkadaşlar. Süremiz de gittikçe azalıyor. Bugünlük burada kalıyoruz. Birazdan ben size bu konularla ilgili videoları da açacağım. Şu anda zaten e, kayıt yapıyorum. Bunlarla ilgili soru çalışmasını da birkaç gün içerisinde size atmış olurum. Bunlarla ilgili de soruları çözmüş olursunuz böylelikle. Anlattığımız yere kadar sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı arkadaşlar?
Yok hocam.
Teşekkür ederim.
O zaman hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın arkadaşlar.
Biz de hocam teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi günler.
Teşekkürler.
İyi günler.